Efendim bana göre serhat şehrimiz Kars'ımızın mutfağındaki en önemli tarif kaz tarifi olacaktır.
Evet.
Tanıştırayım Güner ablam. Hava buraya göre bence, yani Kars'a göre şu an bu mevsimde bahar havası. Öyle değil mi?
Evet, evet.
Havamız çok güzel maşallah, Allah nazarlardan saklasın.
Çok güzel. Evet, evet inşallah.
Güner teyze nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Şimdi ne yapacağız biz burada? Kaz meselesi önemli burada. En önemli aslında yemek kaz.
Evet. Evet. Evet.
Kaz nasıl yapılır onu anlatacağım. Kazın her şeyi kullanılıyor burada.
Her şey, evet.
Mesela gagası.
Gagası var, ciğeri var, yüreği var, yağı var.
Baş kısmı kolajen oluyor. Kaynat.
Bağırsağını bile kullanıyorum.
Tüyü zaten kullanılıyor.
Evet. Taşlığı var, baş var, ayak var, boyun, kanat.
Taş. Kanatları zaten hem bu e, sobada ya da yağ sürmek için süpürge oluyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani her işe yarıyor kaz burada.
Her, her şey, evet.
Çok önemli bir nimettir.
Evet. Tüyünden yastık yapıyoruz. Çok güzel.
Pek rahat oluyor.
Evet, çok güzel.
Şimdi bunu astığın şekliyle getirmişsin buraya.
İsterseniz size yaparız. Evet.
Ee, işlem bu kadar değil. Sobada ne yapacağız? Şunlara bak.
Sobada şimdi kazın yağını,
Orada neler yapacaksın bana anlat.
burada
Ya bu arada kazın yağı, gaz yağı, <laughs> kaz yağı.
kazın yağı, he, kaz yağı.
O bildiğiniz lambaların gaz yağı değil.
Bu kavılcamız, bu kavılcamız, bundan pilav yapıyoruz.
Kazın yağı yanmasın diye uğraşıyor. Bu şu meşhur kavca bu mu?
Evet.
Bununla önce pilavını yapacaksın.
Evet.
Ne var onun içinde? Kazın yağı.
Kazın yağı var orada.
Tereyağı var mı?
Yok.
Sadece kazın yağı.
Zaten evet.
Kazın yağında önce bunu yapacağız.
Evet.
Kazı ne yapacağız?
Kazı tandıra asacağız.
Yağları nereye gidecek damlarsa?
Yağlar da bunun üzerine dökülecek. Ya.
Ama sen ne söylersin Güner teyze?
Ya. Tabii, ne yapayım?
O zaman hadi yap.
<laughs>
Onun için aklı orada yapacak. Çünkü yanabilir yağımız.
Evet.
Yanmadan bizlere lezzetli bir kaz tarifi vermek istiyor. Çünkü Kars misafir ağırlamayı pek sever. Burada kaz suyu var.
Evet.
Bu ne için?
Ha, şimdi o kaz suyunu da dökeceğim.
Tuz.
Tuz da dökeceğim. Bu zaten tuzlu biraz.
Kazın kendi suyu bu arada.
Ha, bu kendi suyu.
Haşladılar önce.
Evet. Önce haşlamışız.
Suyunu muhafaza ediyorlar.
Evet.
Yani kaz meselesi biraz uzun mesele.
Burada hafif pişecek. Sonra tendire götüreceğiz. Tandırda asacağız. Onun yağı buna damlayacak.
Duydunuz mu?
Orada pişecek.
Göreceğim en güzel manzara olacak galiba.
Evet.
Bunu tamamlıyoruz.
Evet. Evet.
Ardından tandıra gidiyoruz.
Heh. Hadi bakalım.
Efendim tandıra süzülen güneş ışığında kaz meselesine ışık tutuyorum. <laughs> İşte kaz burada. Tandırın başındayım. Tanıştırayım sizleri. Hanife ablamız. Güler ablayla devam ediyoruz anlatmaya zaten.
Evet.
İşte bu tandırlarda oluyor. Bunlar belki de seksen yüz yıllık tandırlar değil mi Hanife abla?
Evet, evet.
Hemen böyle kalbinde, açalım orayı. Kalbinde bir ocağı var, tandırı var.
Dur onun el emeli. Dur.
Evet.
Bir metreden fazla derinliği var.
Hı.
Nasıl göndereceğiz bunu Hanife abla?
Bunu mu?
Ben ineyim mi aşağı?
Yok.
Ben koyayım, sen zahmet etme.
Yok canım inerim. Gel, sen, sen in de inerim ben oraya.
Yok ben inerim.
Onun el,
Hayır.
Aman Allah korusun.
Yok yok ben inerim.
onun el ameliyatı.
<laughs> Hayır, Allah korusun.
Ben inerim. Ne sen inle, ben inerim.
İnerim. Ben de inerim.
Peki o zaman gönderiyoruz.
Hayır, ben Allah korusun.
Bismillah.
Evet.
Hanife abla kapat kapağını.
Onu kapat. Kapat.
Bu mu kapak?
Evet.
<laughs> Çok güzel kapak.
Şunu da böyle kapatıyoruz.
Şimdi o tandırın ısısıyla kaz biraz daha ısınacak.
Ha.
Yağını pilavın üstüne bırakacak.
Evet.
Elinize sağlık. Kaç saat pişer?
Kaç saat?
Yarım saat çekmez, yersiniz hemen.
Yarım saat. Yarım saat.
Evet.
Yarım saat içinde kazımız hazırmış.
Ha. Evet.
Elinize sağlık. Sabırsızlıkla bekliyorum efendim.
Afiyet olsun.